Gibi dünya basını bizim bizden daha ilgili ve sanki bilgiliymiş gibi görünüyor. Beklenti aslında bugün için yaratılan beklenti çok büyük bir şey içindi. Öyle bir şey yayınlanacak ki başbakan çok zor durumda kalacak iddiası ortaya atılmıştı ama aslında kimse geriye bakmadı. Zaten öyle çok şey çıktı ki geçen sürede birçoğunu dinlerken hepimizin ağzı açık kaldı. Türkiye'de bunlar da mı olmuş dedik. Aslında manşet manşetimizde söylediğimiz gibi öğrendiklerimiz bize yetti. Gelin bir hatırlayalım neler öğrendik.
Tamamıyla sıfırlamamıza fayda var.
Başbakanın oğlu Bilal Erdoğan'a evdeki paraları sıfırlayın talimatı verdiğini Türkiye on yedi Aralık sabahı ses kayıtlarından öğrendi. Hükümetteki dört bakan Zafer Çağlayan, Egemen Bağış, Muammer Güler ve Erdoğan Bayraktar'ın rüşvet aldıkları iddiasını Türkiye ses kayıtlarından öğrendi.
Kendi param üç beş kuruş kalan param var zaten. O da, o da zaten biliyorsun.
Kaç lira? Kaç lira?
Bir trilyon civarı param var, evet, o kadar.
Evet, evet.
Bir bakan çocuğu için bir trilyonun sadece birkaç kuruş kadar değerli olduğunu da Türkiye ses kayıtlarından öğrendi.
Sayın Bakanım nasılsınız?
İyiyim kardeş, çok teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
Ne ben de olur mu ne demek, sağ olun, biz de iyiyiz.
Karşılığı ödendiğinde yabancı bir iş adamına kapıların nasıl sonuna kadar açılabildiğini Türkiye ses kayıtlarından öğrendi. Bilal Erdoğan'ın yönetiminde olduğu TÜRGEV'in aslında neden kurulduğunu Türkiye ses kayıtlarından öğrendi. Başbakan Erdoğan'ın Etiler Polis Okulu arazisine inşa edilmesi planlanan Bosforus üç yüz altmış projesinin gizli ortağı olduğu iddiasını Türkiye ses kayıtlarından öğrendi. Başbakanın Urla ve Çatalca'da villa yaptırdığı iddiasını Türkiye ses kayıtlarından öğrendi.
Tamamdır.
Yani Bahçeli böyle demiş, devam şimdi bunu bant olarak kesiyor.
Tamam efendim. Anladım efendim. Şimdi hemen. Tamam efendim.
Ya, ama anladım diyorsunuz da işte yani hayret ya, böyle bir şey de hala bunlar yani.
Başbakanın medyaya nasıl müdahale ettiğini, muhalefeti nasıl sansürlettiğini, hatta yazılarını beğenmediği köşe yazarlarını nasıl işten attırdığını Türkiye ses kayıtlarından öğrendi. A T V Sabah grubunu Başbakanın kendisine yakın iş adamlarına nasıl aldırdığını, grubun gazetecilikten nasıl koparıldığını Türkiye ses kayıtlarından öğrendi.
Yalvardım, yalvardım, yakardım, ya en sonunda ya abi, abi Nuh diyor, peygamber demiyor.
Gezi Parkı'nın eylemcilere açılmamasının arkasında Başbakanın inadının olduğunu Türkiye ses kayıtlarından öğrendi.
Diyelim ki böyle bir şey oldu. Adamı hemen adımını, öyle mi kardeşim? Kimi görevlendirmiş? Aldım onları görevden.
Hakim ve savcılara nasıl müdahale edildiğini, polisteki tasfiye için bürokratların nasıl yüreklendirildiğini Türkiye ses kayıtlarından öğrendi. AK Parti'nin Yargıtay ve Danıştay'da nasıl kadrolaştığını, kritik kararların o kadrolardan nasıl çıkarıldığını Türkiye ses kayıtlarından öğrendi.
Şimdi var ya, bu raporlar gelmiş olsaydı Hasan Bey'in.
Biz neyse duman ederlerdiniz.
Sayıştay raporlarının meclise neden gönderilmediğini, gönderilseydi ne olacağını Türkiye ses kayıtlarından öğrendi. Başbakanın rektör atamalarına nasıl müdahale ettiğini, atamaların yandaşlık kriterlerine göre nasıl yapıldığını Türkiye ses kayıtlarından öğrendi. Ve Türk Hava Yolları vasıtasıyla Nijerya'ya silah taşındığı iddiasını da Türkiye ses kayıtlarından öğrendi. Başbakanın Fenerbahçe başkanlık seçimine nasıl müdahale ettiğini Türkiye ses kayıtlarından öğrendi.